O yeni yaptığı açıklamalara bakalım arkadaşlar. Bu da gün içinde yaptığı eski açıklamalar bunlar. Şimdi yani Gazze'yi devralmaktan vazgeçmiyor. Orası kesin. Sürekli vurguladığı mesele zaten. Ürdün ve Mısır'da Filistinliler bir parça toprağa sahip olacak diyor. Ürdün ve Mısır'a çok para veriyoruz ama onlar hakkında tehditlerde bulunmayacağız diyor. Yani hem onlar hakkında tehditlerde bulunmayacağız hem de çok para veriyoruz. Yani biz onlara milyarlarca dolar veriyoruz, yani yardımcı olacaklardır diyor. Ne demek istiyor? Mecbur kalacaklar mı?
Soruyu tam alayım.
Soru şu, yani hakikaten Mısır ve Ürdün alacak mı Filistinlileri? Bu şekilde bir sürgün planı gerçek olabilir mi? Nasıl Gazze'lileri, bu kadar vatan toprağına bağlı oradan gitmeyen Gazze'lileri oraya sürecekler? Bombalayacaklar mı?
Peki nasıl olacak sorusuyla gidelim isterseniz.
Ne yapacaklar?
Bunu buradaki insanları, bu insanların fikrini nasıl değiştirecekler?
Mümkün olacak mı?
Bu dayatmayı dünyanın gözünün içine bakarak nasıl yapacaklar?
Evet.
Aslında en önemli sorulardan bir tanesi belki o. Ben Salih'e bir bombanın fotoğrafını göndermiştim. Bu bütün bombaların anası diye geçen, Amerikalıların çok övündüğü, nükleer silah olmayan en büyük bomba diye söyleyebileceğimiz yaklaşık
Evet. 10 tonluk bir bomba. Şimdi onu verecekler. Ben sizi böyle davet edeyim.
10 tonluk bir bombadan bahsediyoruz.
Evet. Zaten onu okuyunca ister istemez insan korkuyor, nasıl gönderecekler sorusuna bir yanıt mı bu diye.
Şimdi bu bombayı vermiyorlar. Aslında dünyada kendilerinden başka hiçbir ülkeye vermemişlerdi. Çünkü bunu kullandığınız yer açıkçası Amerika Birleşik Devletleri de Afganistan'da kullandı. Tora Bora Dağları'nda kullandı. Orada testlerini yaptı. Ve 60 metreye kadar nüfuz edebiliyor. Aşağıya nüfuz edebiliyor. Şimdi bunu da şeyle götüremiyorsunuz. Yani her nasıl derler, bir savaş uçağı atma şansınız yok. 10 tonluk bomba olduğu için bir nakliye uçağını atabiliyorsunuz ancak. Yani bir F-16'ya koyup bunu atma şansınız falan yok. O yüzden de bir kargo, askeri kargo uçağından atabiliyorsunuz. Bunu nerede kullanacaklar sorusu gündeme geldi. Yani böyle bir bombayı nerede kullanabilirler? İki tane yer var. Bir tanesi İran'daki nükleer tesisler, 60 metre nüfuz edebiliyorsanız, bu da yaklaşık 20 katlı bir binaya denk gelir. 20 katlı bir binanın aşağı doğru gidişini düşünün. Öyle bir derinlikteki bir nüfuzdan bahsediyoruz. Ya da insanların üzerinde nükleer olmayan büyük bir travma yaratıp bölgeden çıkmasını isteyeceksiniz. Şimdi hatırlarsınız Gazze'deki ateşkes olduğunda demiştik ki Buradaydık değil mi? Beraberdik. Beraberdik. Dedik ki yani sonuçta bu karar verecek Gazze'liler. Gazze'liler adına seviniyoruz. Ama <clears throat> rehineler aldıktan sonra İsrail çok daha büyük etki yapabilecek olan silahlarla gelecekler.
Hı hı.
Çünkü görüntü şu ki Hamas'ı etkisiz hale getirememişler.
Evet.
Teslim etme törenlerine gördüğünüzde bu ortam hala duruyor. O zaman bu tür bombaları nerede kullanacaklar? Rehineleri aldıktan sonra çok rahat bir şekilde, ki hiç bugüne kadar şeye dikkat ettiler mi? Ne derler, insan haklarına.
Sivillere.
Yani 40 bin kişiyi öldüren grup bu saatten sonra eder mi?
Hiç öyle bir şey yok.
Hiç umurunda olmaz. İşte Trump'ın açıklamana baktığınızda zaten bu desteği çok net bir şekilde görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Peki bu bombaları kullanmaya başladıklarında nükleer bir silahın etkisinden bir ölçek aşağıda ama psikolojik olarak bölgede bulunduğunuz bölgede bile deprem yaratabilecek kadar büyük bir patlama yaratıyorsunuz. Şimdi bunu vura vura aşağı doğru geldiğini düşünün. Diyecekler ki, hatırlayın hastaneyi vurarken ne demişlerdi? Bunun altında Hamas'ın karargahı var.
Karargahı var.
İnsanların bulunduğu yere attılar. Büyük bir bomba attılar. Müthiş bir yıkım oldu bölgede. İnsanlar hayatlarını kaybetti. Ne yapacaklar? Şu gösterdiğiniz haritada bir haritayı bir daha gösterebilir misiniz arkadaşlar?
Gazze haritasına dönelim arkadaşlar.
<clears throat> Ata ata Filistinlere, çünkü buradaki bölgedeki bir kısmı hiç çıkartamadılar. Cibaliye dahil olmak üzere çıkartamadılar. Kaldı burada.
Kaç kere vurdular?
Buradan bölüm bölüm temizlemeye başlayacaklar. Benim gördüğüm ki bugüne kadar yanıltmadılar. Hatırlarsanız daha önce ne diyorduk? Kesecekler diyorduk, ayıracaklar, bölümler ayıracaklar. O bölümlerden denize ulaşacaklar dedik. O taktiğin aynısını yaptılar. Şimdi görünen o ki bu bölgelerde ayırdıkları yerleri tamamen bu tip bombalarla vura vura taş üstüne taş bırakmayacaklar. Hani Trump'ın ifadesi cehennemi yaşatacağız. Zaten şu anda cennetteler mi ki Gazze'liler? Yani evi, barkı olmayan, açlık, sefalet, hastanesi, okulu, mokulu hiçbir şey olmayan, suyu olmayan bir yere ne diyeceksiniz? Ancak cehennem dersiniz yani, değil mi? Cehennemden daha beterini yapacaklar anladığımız kadarıyla. İşte onu da neyle yapabilirler? İşte bu yeni verdikleri silahlarla yapabilirler.
çok daha büyük bir yıkımın rehineler, şöyle söyleyeyim, teslim alındıktan sonra bu çok daha hızlı bir şekilde başlatacaklar. Rehineler şu anda onların elini kolunu tutan tek şey, faktör. Rehineler alındıktan sonra biz buradaki yıkımı çok daha kuvvetli bir şekilde göreceğiz.
Ya da geri kalan rehinelerden vazgeçecekler.
Ha şimdi ilk bombaya direndiniz. İkinci bombaya direndiniz. Üçüncü bombaya direndiniz. Kaç bombaya direnebilirsiniz? Ve o nüfus buradan tamamen çıktı. Burayı tamamen alacaklar. Bu bölümü kapacaklar. Sonra ikinci bölümü kapacaklar. Aceleleri yok yani. Batı Şeria'ya bugüne kadar gelen süreç, 1947'den buraya kadar gelen süreçte acele etmediler ki.
Evet.
Yani parça parça böyle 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 küçük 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 geliyorlar.
Şimdi
Biz niye bugün bunları konuşuyoruz? Ne benim için, ne Cihat Yaycı Paşa için, hiçbirimiz için sürpriz değil. Biz Ceyhun Bozkurt'la yazdığımız kitapta da bunu tarih olarak söyleyerek başlatmıştık. Burada Trump seçilmeden önce 2025 yılı dünya için çok kolay bir yıl olmayacak, çok zor bir yıl olacak diye boşu boşuna söylemedik. Ama bu söylemlerin hiçbirini bir kehanet olarak yapmadık. Adamlar planlarını açıklamaktan korkmuyorlar, çekinmiyorlar. Yani şöyle bir şey değil. Büyük istihbarat dehasıyız ve gittik de oradan keşfettik, araya şey yaptık, hackerlardan bilgi topladık falan değil. Adamlar açık açık yazıyorlar, çiziyorlar. Bunları akademisyenler üzerinden yayınlıyorlar, bakanlar üzerinden yayınlıyorlar, işte Dışişleri Bakanları üzerinden yayınlıyorlar. Ve dünyaya diyorlar ki kardeşim biz yapacağız. Ve sizin gücünüz buna yetmeyecek. Yani bugün geldiğimiz yerde Gazze'de 7 Ekim olmasaydı Gazze'de bu yıkım olmayacak mı? Öyle mi zannediyorsunuz? Hep aynı şeyi söylüyorum. Birleşmiş Milletler'de Netanyahu'nun gösterdiği harita 7 Ekim'den öncedir. Arkadaşlar, evet. 7 Ekim'den önce haritayı gösterdi.
yeni Orta Doğu.
Yani 7 Ekim olmasaydı da bunu yapacaklardı. Öyle de yapacaklardı, böyle de yapacaklardı. Bunu da bas bas, bağıra bağıra, gözümüze soka soka, hatta döve döve bize anlattılar bunu. Şimdi de onun başka bir senaryosuna geçiyoruz. Benim korkum şudur ki, Dönemin, kendi dönemimizin en büyük insanlık felaketinin veya soykırımına şahitlik edeceğiz. Ve bu şahitlik dönemine biz de tanık olacağız. Bu bana çok ağır geliyor. Bak söylüyorum, bu bana çok ağır geliyor. Hani hep diyoruz ya, işte dünyada şu soykırım olurken o zaman insanlar ne yapmış? Hiç kimsenin ağzından sesinden çıkmamış mı? Hiç kimse itiraz etmemiş mi? Ben de soruyorum. Ve aynısı yaşanmıyor mu arkadaşlar? Bosna, Birleşmiş Milletler'in gözünün önünde yapıldı. Bütün dünyanın gözü önünde yapıldı. Katliamlar Azerbaycan'daki Dağlık Karabağ. Herkesin göz önünde yapıldı. Bugün geldiğimiz yer fiili olarak aynı yere doğru gidiyoruz. İşte bakın şu harita, şu gösterdiği şey neydi?
Kutsal saydığı ülkeler ve lanetli.
Birleşmiş Milletler'de gösterdiği harita. Şu haritada işte ne diyorlar? Kötüler ve iyiler diyebileceğimiz.
Lanetli ve kutsal diyelim.
Efendim?
Lanetli ve kutsal.
İşte onu diyorum yani iyiler ve kötüler diyebileceğimiz. Onların, çünkü onlar öyle söylüyorlar. Bir kapsama sokmuştu. Şimdi ilginçtir. Şu haritaya bakarak kimler kutsanmışlar? Bakar mısınız?
Filistinlileri almasını istediği ülkeler.
Tabii. Mısır'dan başlıyor, Ürdün'ü, Suudi Arabistan'ı ve Sudan'ı alıyor.
Birleşik Arap Emirlikleri. Evet.
Sudan şu anda buna direnen ülke pozisyonunda. Sudan, Birleşik Arap Emirlikleri destekli olan grubu yenmek üzere. Her gün seyrediyoruz, takip ediyoruz. Bu planın dışına çıkabilen bir tek şu anda kalan ülke Sudan. Yani o haritalar değişecek derken Sudan'ın düşmesini Birleşik Arap Emirlikleri destekli, Fransa'nın da desteklediği grupları yapacakları plana bir tek şu anda Sudan direniyor. Onun dışında direnen kimse var mı? Yok. Peki şurada gösterdikleri ülkelerle ilgili ne olacak? Yani Suriye, Irak, İran, Yemen ne olacak? Burada kalacak mı bu iş?
Arz-ı Mevud'a göre hayır, daha da geniş olacak.
Kalmayacak ve yani onların gözünde lanetlenmiş, şeytani olarak değerlendikleri ülkelerle ilgili çok daha sert bir dönemi yaşayacağız. Ve farkındaysanız bunların üçü de bizim komşumuz.
Komşumuz.
Ne kadar ilginç değil mi? Üçü de bizim komşumuz işte.
2025 ilginç bir dönem olacak. Evet, dünya için çok ilginç olacak ama olayların tamamı bizim sınırımıza gerçekleşecek ve soykırım bizim dibimizde gerçekleşecek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim.
Dediğiniz gibi bizim cezamız da buna şahitlik etmek olacak.